Arkadaşlar merhabalar, Destekler TV hoş geldiniz. Şimdi doğalgaz yardım başvuruları geçen ayda sizlere bahsettiğim gibi Aralık ayı ortasında başlayacağını söylemiştim arkadaşlar. Ayın 10'unda, Aralık'ın 10'unda başladı. Bir 5 gün erken başladı. Şimdi arkadaşlar başvurular, doğalgaz başvuruları sadece sosyal yardımlaşma vakıflarından değil, E-Devlet'ten yapılmakta. Dediğimiz gibi sosyal yardımlaşma vakıflarına gitmenize gerek yok. Ödeme tutarları 1500 ile 3500 arası olacağı söylendi. Tabii ki bu daha bir söylenti. Kişinin gelirine göre değişiklik gösterebilir bu. Daha da düşük çıkabilir, daha da yüksek çıkabilir. Bir de yani şimdi bir batıdaki ille doğudaki ile göre değişiklik gösterebilecek. Çünkü sıcaklık, soğukluk oranı doğuda 5-6 ay, 7 aya kadar kış yaşanırken batıda 3 ay, 4 ay kış yaşanıyor arkadaşlar. Bu da buna göre bir hesaplama dahilinde olacak ve gelirler ona göre, doğalgaz destekleri ona göre hesaplanacak. Başvurular dediğimiz gibi E-Devlet'ten sosyal yardım ekranından yapılacak. Aile destek yardımı alanlar başvuru yapabilirler. Set yardım alanlar başvuru yapabilirler. Bunun dışında engelli, engelli yakını, silikozis, evde bakım maaşı alanlar, yetim dul maaşı alanlar arkadaşlar. Şartlı eğitim, şartlı sağlık alanlar, yani tüm sosyal yardım alanlar bu yardımdan, doğalgaz yardımdan yararlanabilecekler. Dediğimiz gibi herhangi bir şekilde doğalgaz yardım başvurusu yapmak sosyal yardımınızın kesilmesine vesaire neden olmaz. Arkadaşlar bir de sosyal yardımlaşma vakıflarından bir mesaj geldi vatandaşlara. İşte ne istiyor burada? Doğalgaz faturası istiyor. Bu doğalgaz faturası mesajı gelenler sosyal yardımlaşmaya bu doğalgaz faturalarını, abone numaralarını veyahut da yoksa faturaları, abone numaralarını götürmesi gerekmektedir. Bir diğer başvuruya geçmeden önce bunu da anlatayım arkadaşlar. Doğalgaz aboneliğiniz ev sahibinizin üstüne, eşinizin üstüne, arkadaşınızın üstüne, yani sizin üstünüze değil, başvuru yapabilir misiniz diye soracaksınız. Evet, doğalgaz faturası sizin üzerinize olmasa dahi sizler başvuru yapabileceksiniz. Bir diğeri de merkezi sistem doğalgaz kullananlar arkadaşlar. Onlar bu sosyal yardımdan, doğalgaz desteğinden yararlanamıyor. Ferdi başvuru yapılması gerekiyor. Yani her evin ayrı bir doğalgaz aboneliği olması gerekiyor. Bu şekilde başvuru yapabileceksiniz. Şimdi başvuruya geçelim. Başvuruya geçeceğimiz için arkadaşlar herkesin E-Devlet şifresi olması gerekiyor başvuru yaparken. E-Devlet hesabımıza giriş yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi E-Devlet hesabımıza girdikten sonra buradaki arama motoruna sosyal yardım yazalım. Zaten sosyal yardım yazdığımız zaman burada gördüğünüz gibi sosyal yardım başvuru hizmeti Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı yazıyor. Buraya tıkladıktan sonra açılan sayfada arkadaşlar bakın burada yeni başvuru yazar. Bu yeni başvuruya tıklıyoruz.
Hemen burada aydınlatma metni çıkar arkadaşlar. Okuyacak yerleri vardır. Sizler okumak istediğiniz kısmı okuduktan sonra şurada yukarıdaki kişisel verilerimin işlenmesini onaylıyorum diyoruz. Aşağı inip kabul ve beyan ediyorum deyip başvur diyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi aile destek programına başvurmak istiyor musunuz diyor. Şimdi siz burada aile destek programına başvuru yapmıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Doğalgaz. Bundan dolayı hayır diyeceksiniz. Şunu da söylemek istiyorum. Doğalgaz yardımı almış olanlar otomatik tanımlamış olabilir. İkincisi, aile destek yardımı alanlar burada işaretlenmez. O yüzden sıkıntı yok. Hayır diyoruz. Herhangi bir geliriniz var mı? Burada arkadaşlar geliriniz varsa evet, yoksa hayır diyorsunuz. Burada IBAN adresi istiyor sosyal yardımın yatması için arkadaşlar. Burada başvuru yapanın adresi, IBAN adresini yazalım. Buna dikkat edelim. Eğer başvuru yapacak kişinin IBAN adresi yoksa boş bırakalım arkadaşlar. Daha sonrasında sosyal yardım alıyor musunuz? Yani aile destek, SET veyahut da farklı bir sosyal yardım alıyorsanız evet, almıyorsanız hayır diyorsunuz. Kirada mı oturuyorsunuz? Eviniz kiraysa arkadaşlar evet, değilse hayır diyorsunuz. Kendiniz hariç yaşadığınız adreste ikamet ettiğinizde bulunan kişi sayısı kaçtır? Toplam 5 ise arkadaşlar kendinizi çıkarın, 4 kişi olarak işaretleyin. Evde oturanların TC kimlik numaraları, isim soyisim hepsini bilgileri dolduruyoruz arkadaşlar. Kaç kişi varsa anneniz, babanız, çocuklarınız, eşiniz hepsini kaydettikten sonra arkadaşlar burada yaşadığınız adreste oturanların aylık gelirleri ne kadar diyor. Yani bu evde kaç kişi çalışıyorsa bunların tamamının toplamı arkadaşlar hesaplanır. Bunları kendiniz dahil topluyorsunuz. Herhangi bir birikiminiz var mı onu soruyor. Bunu da doldurun. Daha sonrasında yaşadığınız adreste herhangi bir engellilik durumu yaşayan birey var mı? Engelli bir vatandaş varsa onu doldurun. Yaşadığınız adreste ikamet ettiğiniz hali hazırda zorunluluk askerinin hizmetini yedek subay, astsubay, asker olan var mı diyor arkadaşlar. Yerine getiren birey var mı? Onu soruyor. Daha sonrasında yaşadığınız adreste ikamet ettiğiniz 65 yaş üzeri birey var mı? Anne babanız vesaire. Onun dışında yaşadığınız adreste arkadaşlar ikamet ettiğiniz eğitim, ilköğretim, ortaokul, lise öğrenciniz var mı? Bunu sorar. Şimdi arkadaşlar daha çok burada birçok soru var. Ben şimdi sizleri fazla tutmak amacıyla biraz geçiyorum. Siz bu bilgileri kesinlikle arkadaşlar doğru ve eksiksiz bir şekilde doldurmanız gerekmektedir. Buna muhakkak dikkat edelim. Şimdi burada gördüğünüz gibi yaşadığınız adreste ikamet ettiğiniz sağlık güvencesi olmayan biri var mı? Bunu soruyor. Bunu dolduralım.
Yaşadığınız adreste ikamet ettiğiniz gebe birey var mı? Yani evinizde bir hamile var mı? Yaşadığınız adreste resmi nikahlı eşi vefat etmiş kadın var mı? Bunu sorar. Burada arkadaşlar şimdi burası çok önemli. Buraya dikkat edeceğiz. İhtiyaçlarını ve taleplerinizi açıklayınız kısmı var. Arkadaşlar buraya doğalgaz desteği talep ediyorum. Doğalgaz yardımına başvuru yapmak istiyorum yazabilirsiniz. Neden başvuru yapmak istediğinizi de yazabilirsiniz. Geçiminizi sağlayamadığınız için doğalgaz desteğinden yararlanmak istediğinizi söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğimiz gibi buradaki tüm bilgileri eksiksiz bir şekilde dolduralım. Yani çünkü hata oluştuğu zaman yardımlar onaylanmıyor arkadaşlar. Bu sefer ikinci bir başvuru yaptığınız zaman da sıkıntı oluşabiliyor. Bundan dolayı bütün işlemleri yaptıktan sonra en son devam kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Devam kısmına tıkladıktan sonra başvurularınız tamamlanmış oluyor. Bizleri Destekler TV'yi muhakkak takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Her gün yeni bir sosyal yardımdan ilk siz haberdar olun. Teşekkürler.